Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün yine Zaytnot Baba'ya, Berkay Zaytnot Aşıkuzun'a saygılarımızı göstereyim. Baştan başlıyorum. Selamlar herkese arkadaşlar. Yine Berkay Zaytnot Aşıkuzun'a saygı duruşu niteliğinde bir soru seçtim. Gerçekten soru süper bir soru. Zaytnot'a da buradan saygılarımızı, selamlarımızı gönderelim. Aynı zamanda soruyu gene bir üstad olan Eyüp B'den, yani Eyüp B A Y T Matematik Soru Bankası kitabından seçtim. Eyüp Hoca'ya da selamlarımızı gönderelim ve arkadaşlar bakın gerçekten gene mükemmel ötesi bir soru. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Ee, Zaytnot Baba için her hafta bir tane soru gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Zaytnot Baba için her hafta bir tane soru ayarlayacağım diyelim ve şimdi soruya bakalım. Bakın soru mükemmel soru, tamam mı? Düşmeye çok yatkın bir soru. Yani sınavda gerçekten çıksa yüzde doksan bu soruyu eminim ki yani ya boş bırakır ya da yanlış yapar. Ama sen bu videoyu izliyorsan yapmayacaksın tabii ki de. Şöyle bir bakarsan bak, Fx fonksiyonu vermiş. Fx fonksiyonu ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Öncelikle birinci öncüle baktığımda Fx gerçel sayılarda türevlidir demiş. Yani o zaman diyeceksin ki bu bakıyorum fonksiyon parçalı bir fonksiyon, kritik noktada sürekli ve de türevli olmak zorunda. Önce buna bakalım. O zaman ben f'in ikideki sağ ve sol limitlerine bir bakayım. F ikiye sağdan giderken, bu arada yazımızı biraz küçültelim arkadaşlar. Evet, f ikiye sağdan giderken baktığımda şurada değer vermem lazım değil mi? iki değil pardon, eksi iki. Burada eksi iki değerini verdiğimde bak farkındaysan hatta bu fonksiyon, şuradaki polinom fonksiyon x artı ikinin kübü değil midir? Aynen öyle. O zaman sen burada x yerine eksi iki verdiğimde ne geliyor? Tabii ki de eksi iki sıfır geliyor. Bunu buldum. E hemen şuna bakalım. Eksi ikideki sol limit. Eksi ikiye soldan giderken. Arkadaşım bak dikkat ettiysen buradaki ifade de x eksi ikinin x artı ikinin karesi ama bunun eksiyle çarpılmış hali. X yerine eksi iki koyduğumda bak gene ne geldi? Gene sıfırı elde ettim. Dolayısıyla şu an süreklilik elde edildi. O zaman türeve bakarım. Buradaki eksi iki noktasındaki sol ve sağ türevleri eşitse tamam. O zaman kritik noktada türev vardır derim. Bakalım şimdi bir. Türevini alırsam bak bu ifadenin türevini alıyorum şimdi. Eksi iki x eksi dört geldi. Farkında mısın? Aynen öyle. Ee, şimdi burada türevini aldım. X yerine eksi iki yazıyorum. X yerine eksi iki yazarsam bak farkındaysan sıfır geldi. Şimdi şu ifadenin türevini alalım. Bakın ne geliyor? üç x kare artı on iki x artı on iki. X yerine bir eksi iki yazalım bakalım. Burası on iki eksi yirmi dört artı on iki. E şimdi şöyle bir baktığımda gene sıfır geldi. Sol türev sağ türeve eşit geldi. E süreklilik de sağlandı. O zaman dersin ki gönül rahatlığıyla birinci öncül doğrudur dersin. Aslında bunu grafik çizerek de gösterebilirdik. Ama şimdi ikinci ve üçüncü öncüle geçerken tabii ki de şimdi grafik çizeceğim. Nasıl yapacağım bunu? Bak şöyle yapalım.
Şunları bir siliyorum. Şunları bir siliyorum. Ee, sildikten sonra bakın fonksiyonun grafiğini şöyle çizeceğim. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bu fonksiyon eksi ikide ne geldi? Türevli geldi. E, eksi ikinin dışında bakıyorum buralar polinom fonksiyon olduğu için e, buralarda zaten bunların türevli olduğunu biliyorum. Kritik noktada da türevli geldiği için bu fonksiyon daima türevlidir. Şimdi eksi iki noktasında kritik noktamız var. Yani fonksiyon bu noktada kopma yaşayabilir, bilmem ne yaşayabilir. Ona göre çizeceksiniz bu tarz e, grafikleri. Eksi ikide, eksi ikinin sağında bak neydi? X artı ikinin küpü vardı. Farkında mısın? X artı ikinin küpünü ne yaparım? X küpü iki birim e, sola ötelerim. Dolayısıyla geldim bak şöyle hayali geldim. Şöyle devam ettim. Tamam mı? Şöyle geldi. Şurada ne yapıyordu? Teğet yapıyordu. Bak hafiften hatırla. Şimdi eksi ikinin solunda neyin grafiğini çizeceğim? X artı ikinin karesinin eksili olduğu hali. O da ne demek? X artı ikinin karesini iki birim sola ötele, eksiyle çarptığım için de x eksene göre simetrisini al. O da nasıl bir grafik belirtir? Şöyle bir grafik belirtir. Hemen gösteriyorum. Tamam. Şimdi şunu düşün. Eğer bu grafiklerin tam halini çizseydim. Bak tam halini çizseydim. X artı ikinin küpü zaten par- karesi paraboldü. X eksenine teğet yapacaktı değil mi? Eksi ikide. Tamam. O zaman teğet olacak şekilde geçmek zorunda sol taraftan. E diğeri de zaten e, x küpü düşün. Orijinde ne yapıyordu? Hafif bir teğet yapıp ondan sonra geçiyordu aşağıya. O zaman sağdaki de soldaki de burada ne yapıyor? Hafif bir teğet yapıyor öncelikle eksi iki noktasında. Sonrasında ne oluyor? Sonrasında deyip geçiyorlar. Tamam. Fx artı bir mutlak fx artı bir türevlidir demiş. Öncelikle ne yapacaksın? Bak soru biraz uzuyor ama bunu görmeni istiyorum. Önce bunu fx'i bir birim yukarıdan çizeceğim. Bak bir birim yukarıdan çizersem şöyle çizdim. Bunun sonrasında mutlağını alırsam bak aldım şöyle. Burada ne geldi? Ee, sivri uç geldi. E, dolayısıyla sivri uçta türev yoktur. İkinci öncülü eledim. Zaten burada sıkıntı yok. Fakat burada önemli olan nokta ne biliyor musun? Mutlak değer fx türevlidir demiş. Muhtemelen sınavda olsaydın buna yanlış diyecektin. Çünkü mutlağını aldığında sivri uç geliyor diyecektin. Cevabı A seçeneği olarak işaretleyecektin. Ama dur bakalım, öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü siyahla çizdiğim grafik, ben bunu ötelersem, yani ötelersem değil, ben bunun mutlağını alırsam aşağıya yukarıya katlayacağım. Bak aşağı yukarıya katladığımda e, ne yapayım? Siyahla katlayayım. Şöyle bir grafik elde eder miyim? Evet. Tam da bak bunun eksi iki noktasında aslında sivri uç gelmiyor. Teğet geliyor. Neden mi teğet geliyor? Çünkü ben sana en başta çizerken ne demiştim? Sağ taraftaki çizdiğimle teğet yapıp sola geçiyordu. Sol taraftaki çizdiğimle teğet yapıp devam ediyordu. E o zaman ikisinde de teğetlik durumu olduğu için ben mutlağını aldığımda ne olacak? Yine x'te teğetmiş gibi olacak. Tamam. O zaman ben ne diyeceğim?
Teğet geçtiği noktalarda türev oluyordu ve daima ne oluyordu? Sıfıra eşit oluyordu. Dolayısıyla bak farkındaysan mutlak değer fx aslında türevliymiş. Çünkü teğet geçtiği için türevi vardır ve sıfırdır diyormuşuz. E sonuç olarak baktığımda cevabımız ne geldi? bir ve üç D seçeneği geldi. Gerçekten mükemmel ötesi bir soruydu. Güzel de yorum yaptığımızı düşünüyorum. Grafik çizmenin önemini bir kere daha gördüğünüzü düşünüyorum. Burada tekrardan e, Goatlar olan Eyüp Bey hocamıza ve Berkay Zayıfnot Aşkuzun'a selamlarımızı gönderelim. Bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın.